Başkanlığımın devamı ile ilgili teveccühünüze teşekkür ederim. Onur duydum, gururlandım. Ancak inşallah Allah'ın izniyle Haziran ayında yeni bir başkanımız, yeni bir yönetimimiz olacak. İnanın, inanın bu kararımın Fenerbahçe için, Fenerbahçe'nin hayrına olduğunu inanın buna. Fenerbahçe Spor Kulübü'ne başkan olacak çok değerli kongre üyelerimiz her zaman vardır ve ortaya çıkacaktır. Şimdi 5 Haziran 2023 tarihinde resmi internet sitemizden, sonrasında ise 17 Haziran 2023 tarihindeki Mali Genel Kurulumuzda 2024 yılında yapılacak seçimli genel kurulumuzla ilgili bazı ifadelerde bulundum. Kısacası hatırlamak, muhtemel başkan aday ve adaylarının mümkün olan en kısa zamanda adaylıklarını açıklamalarını ve gerekli imzaları toplayarak seçim sürecine kadar mevcut yönetimle bilgi alışverişinde olmalarını arzu ve teklif ettiğimizi ifade ettim. Buradaki esas amaç, kulübümüzün idaresini devralacak başkan ve yönetimin en hazır şekilde göreve başlaması, daha birinci günden koşabilmesiydi. Zira göreve başladığımızda kulübümüze dair gerek finansal konular, gerek sportif konular, gerekse devam eden projeler, halihazırdaki işleyiş ve yapıyla ilgili hiçbir şekilde bilgilendirilmedik. Devir teslim süreci de hiçbir zaman işletilmedi. Tüm yapıya hakim olmak gereğinden fazla süre aldı. Dolayısıyla o dönem başkan olmam halinde herhangi bir genel kurulda adaylara tüm süreçler demokratik ve şeffaf olacak demiştim. Önümüzdeki genel kurulumuzun Fenerbahçe'miz için hayırlı olmasını ve örnek bir demokrasi şöleni olarak gerçekleşmesini diliyorum. Şimdi seçimlerden açılmışken Sayın Sadettin Saran konusuna da girmek istiyorum. Çünkü burada da çok ciddi bir yanlış algılama, anlama var. Saadettin Bey'le 21 Kasım günü yemek yemişiz. 19 Ocak günü kulübümüzü ziyaret etmiş. 30 Ocak günü de yanılmıyorsam Yüksek Divan Kurulu'na imza teslimatını yapmış. Şimdi burada bir haksızlık yapılıyor. Şampiyonluğa giderken imza toplamak neyin nesi? Hayır, ben bunu söylemiyorum. Yapılan haksızlıktan bahsediyorum. Sayın Saran benim bir dönem daha devam etmem gerektiğini, bu konuda Bu konuda kendisinin aday olmak istemediğini, doğru olanın benim devam etmek olduğunu, ben de kendisine kesinlikle devam etmeyi düşünmediğimi, asla asla demeyi öğrendiğimi ama kesinlikle devam etmeyi düşünmediğimi, o yüzden aday olarak çıkmasının iyi olacağını kendisine söyledim. Kendisi her görüşmemizde aday olduğum takdirde kendisinin aday olmayacağını, aday olursa da çekileceğini ifade ediyor. Bence bu son derece Fenerbahçe menfaatleri açısından son derece mert, şeffaf ve düzgün bir yaklaşım sergilemiştir kendisi. Ama biz ona dedik ki imzayı toplaman lazım ki biz seninle bilgileri paylaşalım. Ve başka bir aday çıkacaksa da çıkmalıdır. Bilgileri biz imza toplayanlarla paylaşacağız. Çünkü biliyorsunuz hem bizim kulübümüzde hem diğer kulüplerde bugüne kadar başkan olacağım diye ortaya çıkıp reklam yapıp hiçbir zaman başkan adayı olmayan çok insan oldu. Burada onun için imza şartını koştuk. Eskiden 200 imzaydı, şimdi 500 imza ve verebileceğimiz her türlü hukuken sakıncası olmayan her türlü bilgiyi adaylarımıza paylaşacağım. Daha evvel de söylemiştim. Bu doğrultuda şu ana kadar çıkan tek adayımız Sayın Sadettin Saran'dır. O da imzasını topladığı için bilgi alışverişine yakın zamanda başlayacağız. Bir diğer yanlış algılama ise benim Ali Koç olarak, başkan olarak veya bu yönetimin Saadettin Bey'i desteklediği veya herhangi bir adayı desteklediği söz konusu değildir. Biz bizim yaşadıklarımızı başkası yaşamasın diye bu teklifte bulunduk. Bir an evvel adaylar çıksın. Demokrasi şöleni olacak bir ortamda hiçbir şekilde şampiyonluk yarışını etkilemez. Çünkü burada en önemli konu Fenerbahçe'nin menfaatidir. Dolayısıyla hem şampiyonluğa da koşabiliriz hem de diğer kulüplerin örnek alacağı bir şekilde demokrasi şölenimizde yaşatabiliriz. Bu doğrultuda tüm camiamıza sesleniyorum. İmza toplandıysa bizim bilgimiz çerçevesinde bizim uygun gördüğümüz bir süreç içinde yapılmıştır. Dolayısıyla lütfen bu haksızlığı yapmayın. Yani şampiyonluğa giderken imzam toplanır. Bu tamamen bizim bilgimiz çerçevesinde olmuştur. Ama dediğim gibi bizim hiçbir adayı destekleme ne lüksümüz vardır ne de tavrımız, tarzımız vardır.
Burada çok metruk halde, çok kötü durumda, yıllarca ihmal edilmiş, hem de yani Yedikule önemli bir semttir ve önemli bir kulüptür. Yani <laughs> benim de anılarım var elbette. İstanbul Üniversitesi'nin futbol takımında oynarken en yoğun antrenman yaptığımız saha burasıydı. O dönemde 3. ligdeydi Yedikule. Yani hafiften takımına geçmek gibi de bir durum talebi olmuştu. Şimdi orayı düzeltip tekrar Buradaki çocuklara, gençlere yıllar sonra, neredeyse 32-33 yıl sonra hediye etmek, bir belediye başkanı olarak bunu tekrar buradaki çocuklara, gençlere, kızlarımıza, oğullarımıza bu fırsatı burada sunabilmek Türk sporu adına benim için gurur verici. Bu anlamda hem tesisleşmeye, hem sporu yaygınlaştırmaya, hem aynı zamanda branşları yaygınlaştırmaya, hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü üzerinden hem de diğer kulüpleri de çok yönlü desteklemeye yoğun gayret gösteriyoruz. Aynı zamanda sporu bir toplumsal felsefe haline getirmeye dönük hamlelerimiz çok yoğun. Bu da hem Avrupa oyunları hem olimpiyatlar ve paralimpik oyunlar noktasında yoğun bir yolculuğu ve mücadeleyi de verdiğimizi 2036 ve 2027 hedefiyle verdiğimizi de belirteyim. Bunlar hepsi birbiriyle aslında eklentili.